Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün üç ayların başlangıcındayız. Recep, Şaban, Ramazan aylarını bir araya getiren bu dönem tüm Müslümanlar için manevi bir temizlenme dönemidir. Üç aylar nefis muhasebesi, namaz, oruç gibi ibadetlerle geçirilmesi gereken zamanlardır. Müslümanlar için birer fırsat kapısıdır. Eski hatalardan ders almak ve kendimizi Allah'a yaklaştırmak için birer vesiledir. Recep ve Şaban Ramazan ayına hazırlık ayları olarak kabul edilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı girdiğinde şöyle dua ederdi. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize hayırlı kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Pazartesi ve perşembe günleri nafile oruçlar tutabilir ve nafile ibadetlerimizi artırabiliriz. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ve Şaban ayında diğer aylara oranla daha fazla nafile oruç tuttuğu rivayet edilmiştir. Bizler de bu aylarda pazartesi ve perşembe oruçları gibi, gece namazları gibi ibadetleri artırabiliriz. Umame radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Ya Resulallah, sizin Şaban ayında oruç tuttuğunuz kadar hiçbir ayda oruç tuttuğunuzu göremiyorum dediğimde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Şaban, Recep ve Ramazan ayları arasında öyle faziletli bir aydır ki insanların çoğu bundan gafildirler. Bu öyle bir aydır ki ameller bu aylarda alemlerin Rabbine yükseltilir. Bu nedenle ben de oruçlu iken amellerimin alemlerin Rabbine yükseltilmesini isterim. Bu ayların içinde yer alan Berat gecesinin de ayrı bir yeri vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecenin önemini şöyle ifade etmektedir. Şaban ayının on beşinci gecesi olduğu zaman ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünde oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allahu Teala dünyaya en yakın göğe inerek o andan fecir vaktine kadar benden mağfiret dileyen yok mu ona mağfiret edeyim. Benden rızık isteyen yok mu onu rızıklandırayım. Başı belada olan yok mu ona kurtuluş vereyim diye buyurur. Peki bu gecede neler yapabiliriz? Berat gecesinde ibadete kalkmak ve gündüzünde oruç tutmak. Ve en nihayetinde üç ayların doruk noktası Ramazan ayıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle Ramazan geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar da bağlanır. Ramazan ayı inanç ve ibadet yönümüzü kuvvetlendirdiğimiz, kendimizi vesveselerden ve şeytanın hilelerinden korumaya çalıştığımız bir aydır. Peki Ramazan ayında neler yapmalıyız? Ramazan ayında günahlarımızdan tövbe edip ibadetlerimizi artırmalı, infak ve diğer hayırlı işlerimizi yoğunlaştırmalıyız. Gündüzünü oruçla geçirdiğimiz bu mübarek ayın gecelerinde gece namazı ve sahur gibi ibadetlerle ihya etmeliyiz. Ayrıca bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son on gününde olması hasebiyle Ramazan'ın son on günü hep ibadetlerle hem de itikaf ile zenginleştirmeliyiz. Unutmayalım, senede bir defa gelen bu fırsat Bir daha gelmeyebilir. Cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı ve şeytanın bağlandığı bu mübarek ayları iyi değerlendirerek cennete bir adım daha yaklaşalım. Allah Azze ve Celle şimdiden yaptığımız ibadetleri ve yapacağımız ibadetleri kabul eylesin. Bizleri hayırla Ramazan'a uğraştırsın. Umarız bu anlattıklarımız üç ayların manevi anlamını daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.